Merhabalar, sizlerle uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün bir hamburger yapacağız. Tarifi sizle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz kıyma. Kıymayı yoğurduk tabii. İçerisine sirke, tuz, karabiber, bir e, tatlı kaşığı tereyağı, biraz da pekmez ekledik. E, Burger King, işte McDonald's gibi markalarda olan tadı yakalamak için. Gördüğünüz gibi domatesimiz, turşumuz, malzemeleri doğradık. Ketçap, mayonezi bir aroma haline getirip sos yaptık. E, ve marulumuz var. Burada da gördüğünüz gibi soğanı karamelize edeceğiz. Birazdan üzerine toz şeker ve biraz su ekleyip devam ettiriyor olacağım. iki yemek kaşığı toz şeker ekledik, şimdi karıştırıyoruz. Birazdan yanıyor gibi olacak. Orada su ekleyeceğiz. Tuzu, karabiberi ve suyu ekledik. Gördüğünüz gibi soğanlarımız karamelize olurken hamburgerin de bir yandan kalıplarını çıkarıyoruz. Kalıbımıza etimizi koyduk. İstediğimiz hamburger kıvamına geldi. Köftelerimizi bitirdik. Soğanımız da karamelize oldu, altını kapatıyoruz. Şimdi döküm tavamızın altını açıyoruz. Köftelerimizi bunda pişireceğiz. Döküm tavada ekmeklerimizi de kıtırlaştırıyoruz. Ekmeklerimiz kıtırlaş. Ekmeklerimize sosumuzu sürdük. Köftelerimizi pişmek üzere tavamıza koyduk. Köftelerimizi çeviriyoruz. Üstüne cheddarlarımızı bıraktık. Biz şimdi ekmeklemeye geçiyoruz. Sonrasında sizlerle görüşüyor olacağız. Hoşça kalın.